Sorumuz şu. Şimdi Sedat Peker 5. bölümü yayınladı dün itibariyle. Videolar yayınlıyor. İddialar attı ortaya.
Şimdi şöyle
Süleyman Soylu'ya çok ağır sözler söyledi. Birçok şey var. Mehmet Ağar'la ilgili kendisi Bodrum'a çöktüğünü vesaire. Ne düşünüyorsun bu konularla ilgili? Bu iddialarla ilgili.
bir şey söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Burada hani birçok esnaf var bizi dinleyen ve birçok da iş adamı vardır değil mi? Hani bizleri izleyen. Şimdi bir gün yani şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Bir imkan sürdürülemezse veya bir imkan oluşturulmasa Sedat Peker miting yaptığı günleri biliyoruz ya. Yani insanlara çıkıp bir cumhurbaşkanı gibi konuşma yaptığı günleri biliyoruz. Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'i devamlı pişpişlediğini biliyoruz. Birçok işlerini Süleyman Soylu'nun sayesinde açtığını da biliyoruz. Bu insanlar cahil değil arkadaşım. Bu insanlar her şeyi görüyor. Süleyman Soylu Sedat Peker'in yolunu açtı. Sonrasında bak bu geçmişte de oldu. Cumhurbaşkanımız işte Recep Tayyip Erdoğan zamanında
Verdi, polis verdi.
şöyle bir şey.
Aynen hepsini verdi.
Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'yle ilgili zamanda bir saniye.
Onlara karşı yok tabii.
Zamanında FETÖ'yle işbirliği yaptı ama gel gelelim ülkeyi bölme konusuna geldiklerinde aa sen FETÖ'cüsün ben Recep Tayyip Erdoğan'ım deyip ayrıldılar, tamam mı? Şimdi de Sedat Peker ben kardeşim İstanbul'da güzel bir işler yapacağım dediğinde Süleyman Soylu buna izin vermediğinde düşman oldular arkadaşım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakankenki söylediği bir söz bu. Türkiye'de bundan sonra mafyalar, çeteleri gönderdik. Bitti bu devir demişti.
Peki Alaattin Çakıcı dedi abimiz.
Türkiye buraya geldi demişti.
Şimdi şöyle bir şey.
Fakat geldiğimiz nokta öyle görünmüyor.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Şöyle bir örnek vereyim. Misal abimden örnek vereyim. Misal ben bir yola çıkarken abimi destek alarak yola çıktım değil mi? Ama bu abimi kaybettiğimde yakınımda kim vardı? Bunu tuttum. Şimdi Süleyman Soylu aynısını yaptı. Süleyman Soylu kendini biraz yükseltebilmek için Sedat Peker'i kullandı. Tamam mı? Sedat Peker'le de ortaklığı bozulunca da Alaattin Çakıcı'ya yaklaştı.
Bu bahsettiğiniz arkadaş Türkiye'deyken neden bu iddialarda bulunmuyordu?
Bu da ayrı bir soru abi.
Mitinglerde Türkiye'nin şah damarını keseceğim diye bağırmıyor muydu?
Doğru. Çıkar ilişkisi mi değişti?
Çıkar ilişkisi mi değişti? Menfaat mi değişti? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Daha düne kadar konuşanlara susturan bu insan değil miydi?
Burada bizi bence
Şimdi ne oldu? Süslü Süleyman mı oldu şimdi? Daha önce yani bahsettiğiniz insanın bu ülkede topluma ne vermiş? İnsanlara ne vermiş?
bir şey söyleyebilir mi? Süslü Süleyman ifadesini kullanılması çok yanlış bir şey bence. Yani niçin Süslü Süleyman kullanıyorsunuz ki?
Tamam, olabilir abi.
Polisler, savcılar düz vatandaş için, gariban vatandaş için var. Maskeyi takmayanların peşinden kelepçe takıp gönderiyorlar. Vırrrr. Hepimiz şahidiz değil mi kardeşim? Bir maske. Polisin sanki görevi maske kontrolü. Maske kontrolü. Maskeyi takma bak polis nasıl görevini yapıyor. Savcı nasıl görevini yapıyor. Sedat Peker büyük adam. Ama keşke Türkiye'de konuşsaydı.
Yurt dışına gittiğimde konuşmak çok güzel oluyor. Anladın mı? Süleyman Soylu dediğimiz arkadaşımız da devletin bir görevlisi. Herhalde yarın bu memleket ne mafyalar gördü, ne bakanlar gördü. En sonunda <laughs> hepsi
Peki abi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti şu anda mafya düzeni haline mi gelmiş durumda sizce?
Türkiye Cumhuriyeti
Çünkü onun iddiaları bunu gösteriyor. İddialar ama bununla ilgili bir soruşturma da yok.
şu anda değil, şu anda değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir kesimi, o beyaz Türkler dediğimiz kesim hep mafya düzeninde. Hep mafya düzeninde. 2800 liraya geçinen vatandaş, 4 kişiyi geçindiren aile, onların bir günde yarım öğün yemek parası.
Valla ne söyleyeyim yani,
Yani duydunuz mu? İzlediniz mi videolarını falan?
hepsini izliyorum ama nasıl diyeyim yani devlet bitmiş. Devlet şu an mafyaya elini vermiş. Ben şöyle söyleyeyim, 53 yaşındayım. Emekli mağduruyum. Yani kalkıp emeklilere yani bu kadar zulümlük olmaz ya. Olur mu? Ha? E sen kalkıyorsun mafyayla işbirliği yapıyorsun. Efendime söyleyeyim 128 milyon hesabını veremiyorsun. Efendime söyleyeyim o
Akçe'nin hesabını veremiyorsun. Akçe'nin hesabı var. Akçe Karagümrük vardı ya.
bakanın hesabını veremiyorsun.
Yedi'nin hesabını veremiyor daha doğrusu.
Heh. E kalkıp daha biz niye yaşıyoruz ki? Bu Türkiye'de 3 kuruş emekli maaşına yaşama uğraşıyoruz. Ondan sonra
Yalnız onu söyleyeyim. O güç onun başını bir gün olacak. Başını bela olacak.
ama ne
2023'te ineceğini aldandığından dolayı zaten böyle şeyler yapıyor.
yani o Tayyip Erdoğan yani kendini orada garantine sayıyor ama halk hakikaten isyanda. Domatesin kilosu olmuş 8,5-9 lira, 10 lira. Ha? Bir pazara gidiyoruz.
Emekliye bayram ikramiyesi olarak 100 lira para verdi. 100 lira. Ne 100 lira? Ne yaparsın sen 100 lira lan?
Ben de onu anlatmam. Evet.
İşte
Hemşerim o değil.
100, 100.
O konu o değil. Parasını dahi alamıyor. Doğru mu?
parasını alamıyor. Doğru söylüyor arkadaş.
Onu da baz almak lazım. 100 lira para var, ne yaparsın sen?
Yan kesicileri gel diyemiyor.
Öbürleri diyor 1,5 milyar, bu diyor 100 milyon lira.
Bir şey diyemiyor.
Ayıptır söylemesi.
Alaşağı indiriyor.
85 milyon lira diyor. Hadi be.
Belediye başkanı ellerini böyle koydu diye soruşturma açılıyor. Ama gel gelelim.
Hiç olmasa bir şeye benzesin.
Başka mazeret bulamıyorlar ki, elleri arkada. Bir adam çıkar bir şeyini arıyorlar. Adam ağzından kötü bir şey çıksa hemen hemen ekonomi bitmiş, her şey bitmiş. Bir bu kalmış. Bu ne var ya? Böyle de yap, her şey yaparız. Bu ne bu yani?
Sorumuz şu, bu Sedat Peker meselesini duydun mu abi?
Evet,
İzledin mi?
Abi Sedat
Ne
izliyorum sürekli.
Peker'de bak, Sedat Peker'de ne hakim var
düşünüyorsun genel olarak?
Vallahi
ne savcı, hiçbir şey yok arkadaşım. Hiçbir şey yok.
bir
Araştırıyorlar mı hiç kimse? Bir Allah'ın kulu çıkıp da araştırmıyor.
Bu konuyla ilgili hiçbir araştırma yok.
Hiç araştırma yok. Bu kadar basit olay. Hiç bunu kalkıp da şey bile tutmanıza hiç gerek yok.
şimdi
Çünkü Belli, her şey belli meydanda.
Biz vatandaşın fikrini alalım. Ne düşünüyorsun abi?
Herkesin kirli çamaşırları var. Herkes birbirinin kirli çamaşırını bildiği için kimse kimseyi yargıya veremiyor. Bugün Melih Gökçek'i ve o bakanlar ne yaptı? Verebildi mi yargıya? Veremedi. Çünkü herkes birbirinin pisliklerini biliyor.
Sedat Peker meselesini biliyor musun?
Burada Türkiye'de arkadaşların dediği gibi Türkiye'de hukuk yok. Hukuk olmuş olsaydı bak burada kaç tane insan var. Kaç kişinin cebinde 1000 lira parası var. Bırak 1000 lirası. Kimin cebinde 500 lira parası var? Vatandaş konuşmaya korkuyor. Birisi eline cebine sokup çıkarsın desin ki sen yalan konuşuyorsun. Devamlı benim cebimde 1000 lira 500 lira param var. Bizim burada vatandaşlarımız var. Kimisi kirasını ödeyemiyor. Elektriğini ödeyemiyor. Esnaflar tamamen, bizim bu hükümet tamamen esnafları soktular içeriye, soktular ya bir Allah rızası için, anladın mı? Bizim bir devlet bakanımız kimisi çıkıp da desin ki ya bu benim kardeşimdir, anladın mı? Ben buna bir el uzatayım. Millet konuşmaya korkuyor. Ya bir Allah rızası için, bir Allah rızası için birisi çıkıp desin ki anladın mı?
Şunu alalım. Şunu alalım.
Ben bu vatandaşa el uzatayım. Çoğu esnaflarımız kirasını ödeyemiyor. Allah'tan reva mı bunlar?
İnsanların en çok konuştuğu konu, 128 bin TL nerede diye.
Aynen.
Bak CHP bas bas bir şekilde bağırıyor, pankart açıyor, işte afişler hazırlıyor, asıyor. Bir şekilde 128 bin doların nerede olduğunu,
Milyar dolar.
Nerede?
milyar doların nerede olduğunu arkadaşlar fakir insan onu söyleyemeyebilir ha, yanlış anlama.
Milyar dolar. 2 milyar dolar için neler yapıyoruz?
Yani biz o kadar miktarları ağzımızda dolaştıramadığımız için kusura da bakma.
Anladım.
Demek istediğim olay şu. 128 bin doların nerede olduğunu bu kadar insan araştırmıyor. Ama gel gelelim bak yurt dışına çıktığında birçoğu insan ne de biliyor musun? Bak İtalya şu anda ne gündeminde, İtalya'nın gündeminde ne var biliyor musun? İtalya'nın gündeminde şu anda et kullanım fazlalığı var. İnsanlar çok et tüketiyor diye bir konu var. Yani demek istediğim şey şu. Sağlıkta bittik. Ekonomide bittik. Yani bunu insanlara arz eden bir insan da çıktığında ya FETÖ'cü diye sorgulatıyorlar ya da farklı bir şey diye sorgulatıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi şunu soracağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti mafya düzeni haline mi gelmiştir?
Zaten başımızda bir tane mafya var. O da herkese yetiyor. Sedat Peker'in ne günahı var?
Bu da demek istiyor ki o Sedat Peker falan da onun adamları mı demek istiyor? Ve onların tesiriyle
Sedat Peker.
Ya Sedat Peker zaten devlet gücü olmadan bu duruma gelemez.
mi?
Kimse gelemez. Mafyayı kurtaran devlet ya. Mafya bir yandan da besleyen devlet. Ben Sedat Peker'den şundan bundan işim yok. Ben cebimden çıkan paraya bakarım.
Anladım.
Bu dünyada bir dakika, bir dakika.
Devletimizin içine bu mafya sistemini kim soktu?
Bak sen ya ben senden konuşmuyorum.
Hayır, devletimizin içine bu mafya sistemini kim soktu?
Bak ben ya bak ben ya
Bunu önce bileceksin. Tamam Sedatlar bilmem.
Tamam bitsin o, sana soracağım.
sen şimdi bir beni dinle önce.
Hayır, tamam bakın devletin içine bunu birileri devleti çökertmek için soktu değil mi?
Bak.
Parçalamak için. Ama devleti kullandı, dış güçler soktu.
Kim soktu abi? Dış güçler mi?
Masonla dünyayı yöneten şu anda biliyorsun Rothschild'ler, Rockefeller şu anda sizin
Anlamadım. Yönetim, hükümet de mi buna bağlı?
abicim herkes sen nefes alıyorsan önce Allah'a, ondan sonra Rothschild'lere, senin borcunu, senin her şeyini, bütün çıkacak savaşları.
Hükümet de mi buna bağlı?
Şu anda maske takıyoruz ya, şu anda formalite icabı. Şu anda bir değişim var. Sizin gençlik sistemi şu anda internet çağına geçtiği için para sistemi bir kabuk değişimi var. Anladın mı? Şu anda bizi koyunlaştırıyorlar. Eve tıkıyorlar. Evden böyle konuşuyoruz. Abicim ben mafyanın, mufyanın, şunun bunun, devletimizin hiç sevmediğimiz herhangi partisi, CHP partisi demesini istemiyorum.
Anladım.
Biz kardeş olacağız. Devletimiz şu an başta Tayyip Erdoğan'ı severiz, sevmeyiz. Eksisiyle artısıyla sarılacağız. Sandıkta cevabını vereceğiz.
Abi yanlış yapıyorsa
Bizim devlet sorunumuz yok.
Sandıkta cevabını vereceğiz.
Bizim devlet sorunumuz yok. Hükümet sorunumuz var.
zaten vatandaş da onu istiyor.
He. Şimdi
Devletimiz aynı şekilde.
Diyor ki hırsızdır.
bak.
Değil, aynı değil, aynı değil abi.
Hırsız diyorsun.
Yani
Devlet
Nerede gördün mü gözünle çaldığını?
he?
Çaldığını gördün mü gözünle?
Abi az...
Ya Allah Allah.
Diyor çaldı diyor.
Siz televizyon seyretmiyorsunuz mu siz?
Ya seyrediyoruz.
Nerede yaşıyorsunuz ya?
Sen seyretmiyorsun sen.
Bütün bakanların yolsuzlukları çıktı piyasaya.
Nerede çalmış? Nerede çalmış? Orada muhalefet diyor çaldı.
Hiçbir tanesi mahkemeye çıkmadı.
Burada biz koyunlar gibi çaldı. Biri diyor çalmadım çalmadı.
biz de o bakanları diskalifiye etmek için halk olarak, ya halk nedir?
Abi ama şimdi yolsuzluk yapıyorsa yargının harekete getip hayır
Ama abi biz cumhur değil miyiz?
Cümle alem
Ama biz cumhuruz değil mi?
tamam da abi şimdi yolsuzluk varsa ki var, en son ihale mevzusu oldu, duydun mu?
Bir dahaki sefere verme.
Kadın bakan.
Duydum ben, bakın ben takip ediyorum.
Kadın bakan dezenfektan şirketine ihale vermiş.
Ben bakın bir saniye.
CHP'li kadın 2 milyonluk telefon konuşuyor.
Ben
Bu abi AK Partili belli.
fark etmez.
Mahkemeye çıkarmıyorsa demek ki devlette var bir problem.
Bakın ben akı beyazı savunmuyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
He.
CHP'li bir bayan milletvekili.
Ya ben CHP'li değilim kardeşim.
2 milyon telefonluk fatura geliyor. Bu senin vergin değil mi? Madem onu niye konuşmuyorsunuz da Süleyman Soylu konuşuyorsunuz?
Bu olay CHP, MHP, AK Parti sorunu değil.
Şimdi sen bir yolsuzluk yapsan seni
Bizim
Ya Süleyman Soylu bilerek konuşturuluyor ya.
mahkemeye çıkarmayacaklar mı? Çıkaracaklar. Niye bakanlar yolsuzluk yaptığı zaman
Adam iş yapıyor ya.
Abi bugün Süleyman Soylu varsa ondan öncekilerle kıyasla baba yiğittir.
mahkemeye çıkmıyor?
Onun gibisi daha gelmedi abi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Belki ondan daha iyisi senin evladın olur.
Bak kardeşim,
2 gün önce
Ha?
bak kardeşim, bak, bak, bak.
bak 2 gün önce Rothschild'leri dinledim,
Süleyman Soylu.
Ben, bak, ben
Rockefeller'i dinledim.
Ya şimdi sorulan sorular mail ettiriyor, ondan sonra neler soruyorlar neler.
doğma büyüme MHP'liyim. Ha, bundan sonra da MHP'li değilim ama ha.
Biz MHP'li
Abi bak ben
Bundan sonra da MHP'li değilim ben.
değil, biz kardeş olacağız. Bakın.
Söyle şimdi
abi geldi ya.
Ya bu devlet bana maske vermemiş, maske.
Osmanlı'da yardım etti. Osmanlı torunları da yardım edecek.
150 tane ülkeye yardım ediyor.
Yarın da edecek. 300 sene sonra da yardım edecek.
Önce kendi vatandaşına yardım edecek.
Biz maalesef bu memlekette sen suçlusun, ben suçluyum diyerek birbirlerimizi kötülüyoruz. Biz bataklığı kurutmaya çalışmıyoruz. Sinekleri öldürüyoruz. Bizim cumhuriyetimiz Kemalizm sisteminde yönetildiği için Müslüman mahallesinde şu an salyangoz satıyoruz.
Şu sokağa çık, herkese sor. Herkes Müslümanlığı savunur. Ama yönetim biçimi ne yazık ki Kemalizmle. Kemalizm ne demek?
Nesi var abi Kemalizmin?
Abi ben elhamdülillah Müslümanım.
Yani
Ben dinden yönetmek istiyorum. Dini bir insan elhamdülillah.
tamam, Türkiye'de sadece Müslüman mı var?
Abi bakın bir saniye, bir saniye. Değil bir saniye, bir saniye.
Atatürk bile zamanında Diyanet İşleri'ni niye kurmuş abi? Adam ilk Diyanet İşleri'ni kurmuş. Dinle siyaseti karıştıramazsın, gözünü sevdiğim.
Abi.
Orhan Gazi de diyor
Şimdi bunun için bir
Peki
ki dinsiz adama devlet teslim edilmez diyor.
dakika. Bir dakika abi.
İngiltere şu an hangi, bir saniye.
Şimdi bak şimdi kendi içimizde bir dakika beni dinle, ben de seni dinleyeyim bak.
Karşılıklı. İngiltere şu an hangi biçimde yönetiliyor? İngiltere neyle yönetiliyor?
Ya boş ver abi, bak şimdi.
Abi
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama tek tek konuşalım mı?
Bak şimdi.
İngiltere neyle yönetiliyor?
Kendi içimizde birbirimizi mi kıralım din için?
Abi bir saniye ama İngiltere neyle yönetiliyor?
He? Neyle yönetiliyor abi?
Krallıkla değil mi?
Tamam.
Tamam, krallık nereye bağlı? Kiliseye.
Tamam abi.
Onun Allah'ına bağlı. Biz de neye bağlıyız?
İngiltere krallıkla yönetilmiyor bu arada.
Abicim bak ben bir şey söyleyeceğim.
Onu da söyleyeyim.
Abi neyle yönetiliyor?
Ya abi bir şey. Abi.
Abi şimdi
İngiltere'de krallık var ama yönetime karar veren
Neyle abi? Neyle? Papaya bağlı.
benim demek istediğim ne biliyor musun?
krallık değil.
Abi.
Birbirimizi mi kıralım abi şimdi?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Din için birbirimizi.
Abi özür dilerim.
Sen bugün
Abi
Filistin gibi
Maskeyi
İngiltere'de
bir şey diyeceğim.
kapatır mısın abi?
Abi bir şey diyeceğim. Şimdi bugün hepimizin kıblemiz var değil mi?
Pandemi olacak, elimizi tutma.
Abi var elhamdülillah bak.
Kudüs değil mi? Bugün Kudüs'ü niye durduramıyoruz biliyor musun?
Bak abicim bak.
Bak bir şey diyeceğim. Bugün Kudüs'ü niye durduramıyoruz?
Bak bir dakika bir dakika bak. Ben bunu bak boynuma asamıyorum, bulamadım. Bak ben muskoyla geziyorum. Ben elhamdülillah Müslümanım.
Abi öyle değil.
abi muskayla
Abi Allah
Kardeşim hayır
gözmek değil bak.
seni koruyan Allah'tır abicim.
alakası yok. Ben askere giderken bana yazılmış, hoca yazmış, cami hocası. Bak niye ama buna saygın yok.
Peki bir saniye. Kaç doğumlusun?
Buna saygın yok abi.
Hocam bir saniye.
Bak ben elhamdülillah Müslümanım.
Kaç doğumlusun sen? Ben 95'te arkadaşım bir dakika.
Buna saygın var. Senin buna saygın yok abi.
Ben o şarlatan gibi mafyalık yapmadım. Dinle ama beni dinler misin?
Evin reisisin. Sen hata yaptığı zaman senin çocuğun demeyecek babacığım. Ya senin bir yolun var bak sen bir yanlış yoldasın. Diyecek mi demeyecek mi? Ya adamın bak.
Abi bugün burada rahat konuşabiliyorsak
Diyecek abi bakın. Bakın abi diyecek abi bir saniye bak ben şunu yapıyorum.
Muhatabım o. Heh.
Bir saniye. Ben şunu yapıyorum bak.
Niye uğraşıyor? Uğraşmayacak mı?
Bak ben sana şunu diyorum abicim bak.
Ak bakışına mı bakalım?
Şu Türkiye Cumhuriyeti var ya bak.
Tamam bir şey konuşacak mı bakalım ne diyor ha?
Şu Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki benim diyen adam bak tek başıma meydan okuyorum.
Olabilir abi, sana ne ya?
İsterse havada uçsun. Bak bir saniye.
Sen niye meydan okuyorsun? Niye meydan okudu? Adamın bir yanlışı varsa meydan okuyacak değil mi? Bir at.
Tamam bir dakika ama.
Benden yaşıttır o sermayeyi nasıl yaptı?
abi bir şey diyeceğim.
İşte o kiminle yaptı?
Abi bunu bir şey söyleyeceğim. Kimle
Abi.
Kiminle yaptı?
yaptı bunu?
O sermayeyi nereden buldu? Desteksiz mi yaptı? Ya bak abi bak bağırarak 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 sen bağırarak kendi dediklerini olmuyor.
Karadenizli ya ondan.
Bak sen bağırarak dediklerini haklı görüyorsun şu an.
Hayır hayır kesinlikle özür dilerim bağırmak
Tamam mı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
değil.
Bak hayır hayır. Şunu diyorum. O parayı nereden buldu? O imkanları nereden buldu? Ya o adam sen
Abi şimdi
Abi
diyorsun ki Sedat Peker'in mal varlığı var değil mi?
tamam bir şey.
O nereden buldu? Kim yardım etti?
Abi adam daha yeni 5 senede bir
bakın.
15 tam ben ya ben İçişleri Bakanı demiyorum.
İçişleri Bakanı. Ya daha öncesini söyle.
Sedat Peker diyor ya.
Ya daha öncesini söyle.
Ben onun için diyorum
Ya Sedat Peker rakibim demiyor mu?
Abi bugün burada patlamıyorsak, bugün burada biz patlamıyorsak Süleyman Soylu sayesindedir.
Abi sen bir dakika. Ben ya benim muhatabım bu be. Abicim Sedat Peker 15 yılda bak. Sedat Peker ne zaman çıktı?
Sedat Peker ne
Sedat Peker
Abi maskeyi
zaman çıktı?
meselesi değil. Bakın
kapatabilirsin.
2014'te.
AK Parti ne zamandan beri var?
Maske.
abi AK Parti o duruma
Maske.
AK Parti ne zamandan beri var?
gelmek için bak beni dinler misin?
Ya bir daha iki kelime söyleyeyim.
Bak.
AK Parti ne zamandan beri var?
Abi ben AK Parti'den
Sedat Peker ne zamandan beri var?
2002.
abi bak sen
2002.
O mal varlığını araştır. Onu önce mal varlığına çıktı ki bu nereden çıktı?
Abi sen
Ya kamera gösterme.
birbirine bağlı bakın.
konuyu bilmiyorsun abi.
Hepsi birbirine bağlı.
Bu ne televizyon mu?
YouTube kanalı abi.
Sen ne bu?
YouTube.
Biz savaş kazandık da abi bak.
Yayın yapılacak mı? Yayın yapılacak mı? Bu neci, bu neci şimdi? Bu neci, bu şu.
Önce hataları bul. Hataları bulduktan sonra mesafe söyle.
Bir partiyi karalamak kolay değil mi?
Tamam dayı bir dakika. Tamam bir dakika ben bunu.
Tayyip Erdoğan yönetmiyor.
Kim yönetiyor abi?
Millet,
Değil, devleti yabancı güçler şey yapıyor. 19 o Lozan Anlaşması var ya.
Abi biliyorum.
Lozan Anlaşması'nı biliyor musun?
Video yaptık hatta. İzle bizim videomuzu.
Maddelerini biliyor musun?
Gir YouTube'a.
Tamam bana söyler misin maddeleri?
Video. Tamam. Hepsi bir sürü madde var abi. Nasıl sayayım ben şu an?
Peki Lozan'dan önce bizim topraklarımız ne kadardı?
Nasıl ne kadardı?
Kaç metrekarede?
Ama Osmanlı vardı.
Kaç? Evet.
Kaybettik Kurtuluş Savaşı'nda, aldığımızı aldık işte.
Bir saniye hocam. Bir saniye usta. Neyi aldın abi ya?
Bir dakika, bir dakika, ben dinle.
Sen savaştan çıkmışsın, savaş kazandın. Neyi aldın ya?
Tamam abi, bize kalan bu kadardı.
Adaları vermişsin şurada. Abi İzmir'in Sevr ne de sen bana anlatır mısın Sevr'i?
Sevr Antlaşması diye bir şey var ya.
ben sana söyleyeyim.
Sevr'i dayatan tarihçiler de var.
Sevr'in ne olduğunu biliyor musun sen?
Ben sana söyleyeyim kardeşim. Abi Sevr hiçbir zaman anlaşma olmadı.
Haritayı niye gördün? Olmadı.
Taslak şeklinde mecliste bak meclis.
Kabul edilmedi çünkü.
Hayır meclis.
Kim kabul etmedi?
Ama Lozan kabul edildi.
Yok Osmanlı bak. Bak kardeşim. Sevr hiçbir zaman anlaşma olmadı. Sevr meclisimize bile gelmedi.
Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda mücadele veren, Cumhuriyeti kuran grup kabul etmedi.
Çünkü meclis hayır dur bir saniye. Daha hayır daha değil.
Lozan'la istediğimizi aldık.
Hayır çünkü
Ayrıca adalarda verilmedi.
Ne aldın mesela? Bir dakika.
Adalar Sultan Reşat döneminde verilmişti.
Ne aldın? Abi ne aldın onu bana?
hayır kardeşim
Onun dışında
Hayır, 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 hayır. Abi ne aldın?
kardeşim bak.
Türkiye
Sen Lozan'da ne aldın? Onu bana söyler misin?
Abi meclisi mebustan tatildeydik.
Bir saniye hocam. Lozan'da ne aldın onu de. Hocam Lozan'da aldığını söyler
Türkiye
Abicim bak.
misin?
hala adaları kullanma hakkına, adaların sahibi sadece Yunanistan kullanma hakkı. Biz bunu bilmiyoruz ve bunda sesimizi çıkarmıyoruz.
Ya hocam biz savaştan çıkmadık mı? Biz Çanakkale Savaşı'nı kazandık mı abi?
Hala adalar Türkiye'nin şu anda.
Abi.
Lozan'da da bu var.
Ne varmış?
Abi.
Lozan'da bu var.
Ne var?
Gidip araştırabilirsin.
Arkadaşlar bir saniye bir şey söyleyeceğim ya.
Ne var? Ne var?
Bir de bir şey söyleyeyim ya.
Söyle bir saniye.
O zaman Arabistan, Kudüs her yer bizim.
Tekrarlar mısın?
Niye kullanamıyoruz?
Ya arkadaşlar madem öyle
Öyle bir şey yok bu arada da.
Neden
bir şey
Kardeşim
kullanamıyoruz?
söyleyeyim ya.
Abi
Buyur üstad.
tekrarlar mısın? Ne var?
öyle bir şey yok.
Sorun da susmuyorsunuz ki.
Buyur üstad, buyur.
Anlayalım.
Buyur.
Söyle abi.
Şimdi siz savaş mı yapıyorsunuz burada, barış mı yapıyorsunuz?
Biz doğumumuz
Ne dediğiniz belli değil.
Abi çok
için.
Sen de, sen de.
çok bağırıyor. Abi sana sorumuzu soralım
Tamam.
Abi hastalık.
ya.
Bana sorunu sor, sor. Sor.
Kardeşim bir şey diyeyim bak.
Abi sorumuz şu. Bir dakika ama çok konuştunuz ama ya.
Bir şey diyeceğim bak.
Sor.
Sevr Antlaşması'nı Yunanistan niye onaylamadı?
Biz de onaylamadık zaten.
Madem iş keyiflerine gel biz
Yunanistan'ın borcu vardı.
Abi.
ya bizim meclisimize
Yunanistan'a verilen yerler ne var ya dünya kadar.
Konumuzu soracağım abiye.
Tamam abi buyur.
Abiye soracağım. Abi sorumuz şu. Sedat Peker videolarını duydun mu?
Duydum.
Ne düşünüyorsun abi genel olarak videolar?
Onu ben ne bilirim, o mafya onlardan benim işim olmaz ki.
Bir iddialar attı ortaya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Beni iyi dinle yani. Herkes dinlesin.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde şu zamana kadar yaşım tam da 70. 69'u geçtim. Vallahi de 70, billahi de.
Evet abi.
Bu devletten hangisi başbakan olursa olsun, cumhur reisi olursa olsun.
Evet.
Hepsine saygımız vardır. Olmadı mı? Oldu. Bir tek tenik Türkiye Cumhuriyeti'nin bana yardımı olduysa anam ölü anam avradım olsun.
Tamam abi.
Dinle. Ben çalıştım kazandım. Bak dilim dilim biriktirdim. Sekesler vurdum.